Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Noel Baba'nın Kilisesi Antalya'da, biliyorsunuzdur. Efsane zannediyorsunuzdur ama efsane değil. Şimdi ben size Noel Baba şeyinizden bahsedeyim. Noel Baba konusunda. Noel Baba'nın Kilisesi burası. Türkiye'de Antalya tarihinde doğdu. İşte şimdi arkadaşlar size tarihlerden bahsedeyim burasının. Burası aslında eskiden Romalıların yeriydi. Ama işte Türkler burayı aldı ama burası korunuyor hala eserler. Şimdi arkadaşlar bu Noel Baba'nın mezarı var ya, Noel Baba'nın mezarında Noel Baba'nın kemikleri yok. Kemiklerini şeyler çaldı. Tarihinde, Osmanlı'nın tarihinde mesela onların tarihlerinde daha çok böyle daha fazla şeyler vardı. Daha fazla devletler vardı. Büyük Osmanlı kadar. Biliyorsunuz Osmanlı'yı. Onlar kadar. Ama Noel Baba burada yaşamış, iş yerleri başlamış. Ve çoğunuz da şöyle zannediyorsunuz. Onun sihirli geyikleri vardır. Öyle zannediyorsunuz. Ama onun asıl amacı yoksullara ve fakirlere, yani fakirlere ve çocuklara yardımda bulunmak. Bir de hediye dağıtıyor diyorsunuzdur. Ama o da yanlış. Cevap çok doğru bir şey. O da bir insandı ama sadece yani onlara birazcık hediyeler falan veriyordu. Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.